Hayatın bazı zamanları vardır, seni kendine getirmek için tokatlar. Motosiklet sürerken sen hazır olsan da olmasan da yol kimseyi beklemez. Ben bunu ilk kez yıllar önce sabaha karşı tek başıma yola çıktığım bir gün öğrendim. Motorun sesi hafif, rüzgar serin, yollar boştu. O an sanırım şöyle düşündüm. Her şey kontrolümde. Gençlik işte. Kendine fazla güveniyorsun. Ama yol senin egonu takmaz. Sen bir anlık dalarsın, o seni affetmez. Bir viraja girdim. Her zaman döndüğüm bir viraj. Bu kez biraz hızlıydım. Belki de düşünceliydim. Belki de fazla rahattım. Viraj beni beklemedi. Çizgimi bozdu. Aklımı aldı. Beni bir anda olduğum yerden kopardı. Motor kaydı, yüreğim ağzıma geldi. O bir saniyelik panik, yaşayan bilir, bir sürücü için bir ömürdür. Neyse ki toparladım. Motoru dik tutabildim. Ama o an şunu anladım. Yol duygunu beklemez. Kafan dağınık diye yavaşlamaz. Ben hazırım diye hızlanmaz. Yol aynı yoldur. Değişen sadece sensin. O gün eve dönerken kendime şunu söyledim. Bugün şanslıydım. Ama şans bir sürücünün karakteri değildir. O günden sonra fark ettim. Yolda kalp kırıklığı yok, bahane yok, erteleme yok. Yolda sadece gerçekler var. Yorulursun, devam etmek istemezsin ama yol dönüp hadi gel seni bekliyorum demez. Gitmek istiyorsan hazırlanacaksın. Hazırlanmadıysan bedelini ödeyeceksin. Şimdi biri bana sorarsa yolda öğrendiğin en büyük ders nedir diye tek cümle derim. Yol kimseyi beklemez. O yüzden yola her çıkışın sanki son şansınmış gibi olsun.